Kale, çadır, branda ve gölge sistemlerinden herkese merhabalar. Bugün Kocaeli Darıca'da, Gebze'de yani bulunan Gölyazı Kargo Organize Taşımacılık AŞ'ye 2 adet depo çadırımı yapmaktayız. Şöyle bir adetin yan yüksekliği 5 metre, orta yüksekliği 8,5 metre, genişlik 15 ve uzunluğu ise 30 metre olarak yapılmaktadır. Burada görmüş olduğunuz ayakların kısa olma sebebi ayakları buradaki konteynerin üzerine oturacaktır. Buradaki imalatımız hemen hemen bitti. <clears throat> Üst aşıklamaları kaynıyor şu anda. Şöyle. Ve bir diğer taraftan burada da 14'e 14 metre genişliğinde 9 metre uzunluğunda bir çadırımız olacak. Burada da imalatımız sürüyor. Buradaki kalıbımız yeni çıktı. Ve bunun üzerinden devam edecektir. Şöyle göstereyim. Sizler de yaptırmayı planladığınız herhangi bir çadır, branda, depo çadırı, hangar çadırı, antrepo, yani kısacası çadır ve branda ile ilgili yaptırmayı planladığınız her şey için tek yapmanız gereken şey 0212 532 33 52 numaralardan bizlere ulaşabilir veyahut www.kalebranda.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Kale, çadır, branda ve gölge sistemleri iyi günler diler.